Unutma, yüreğinde bir ismin imzası var. Ve sen onu silemezsin. Çöküp atamazsın ne kadar uğraşsan da. Seninle beraber büyür içindeki sızı. İlk önce onu hissedersin başkasına dokunduğunda. unutma. Bir kere sevdin mi uzun uzun yanarsın. Sitemler, öfkeler birikirken içinde. Sen azalırsın. Dilinde küfür, elinde kade eksik olmaz. Günler böyle geçer, alışırsın. Unutma, sabahlar artık gecikir. İster sağa dön, ister sola. Gözüne uyku değil, idenin hayali gelir. Kendini şiirlere verirsin. Elin sigaraya gider her on dakikada bir. Fena zehirlenirsin. Unutma, bir süre güvenmeyeceksin kimseye. Kendine sığınacaksın. Aşk konuşulduğunda sen susacaksın. Oflarla, ahlarla başlayacaksın her cümleye. Çevrende senden başka herkes haksız olacak. Senin haklığınız çaresiz gidecek çöpe. Unutma, bir gün kaldığın yerden başlayacaksın. Biri seni bulacak. Önce korkacaksın eski acılara yakalanmaktan biraz ürkeceksin. Ne kadar dilensen de nafile. İnsansın sonuçta. Seveceksin. Eski acılara bakıp da küsme sevdalara. Gavura kızıp da oruç bozulmaz. Sök at kafandan acabaları. Bir kemik aynı yerden iki defa kırılmaz. Artık kararmaz gecelerin bir daha yaşlar akmaz gözünden sabahların gecikmez kim bilir ağladığın günlere gülersin. Bir defa öldün ya zamanında Bir daha ölmesin.